Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere mini Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir bardak süt, iki bardak su ekledim. Mutlaka süt ve su ılık olsun. bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da instant maya ekledim. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Instant maya ne diyenler çok oluyor. Instant maya kuru mayadan farklı arkadaşlar. Kuru maya ile karşılaştırılıyor. Instant maya daha aktif, daha hızlı bir şekilde mayalanıyor hamur. Ee, daha güzel oluyor. Ya yaş maya kullanın ya da instant maya kullanın. Eğer yoksa kuru maya kullanın. Instant maya ve veya yaş maya ile her zaman çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Ardından yavaş yavaş unumu ekliyorum. altı bardak da un ekledim. iki yüz milimlik fincan kullandım. Toplamda altı yüz milim su ve sekiz bardakta un kullandım ama unun miktarı değişebilir. Unun kalitesine göre, içerisinde bulundurmuş olduğu işte proteine vesaireye göre. Evet, hamurum hala cıvık. E, buraları hızlı bir şekilde geçeceğim. Normalde elle gösteriyordum yoğurma aşamalarını ama zaten izlemek istemiyorsunuz. Yoğurma aşamalarını hızlıca göstereceğim. E, yedinci bardak unu döktüm. Şöyle tekrar bir karıştıracağım. sekizinci bardak unu döküyorum. Tam dökmüyorum. Yarısını döktüm. Siz de kontrollü bir şekilde ekleyin. Ee, ekmek hamuru ne kadar böyle cıvık olursa, yumuşak olursa o kadar güzel olur. Ama bir önceki tarifte çok fazla yumuşak ol-, olduğu için, yumuşak bıraktığım için bazı abonelerim yapamamıştı. Çok işte cıvıktı, toparlayamadık vesaire dediniz. Ee, bu hamuru biraz daha toplu tutup size bu şekilde tarif vermek istiyorum. Ee, elinizi, bu, elinizi yıkayıp gelin. Hamur toparlandıktan sonra tekrar o şekilde hamura dokunun ki, e, ekledikçe, un ekledikçe un eklemeyin. Eliniz, e, hamurdayken sürekli un dökme hissi olacaktır. Hamur birazcık toparlanınca elinizi yıkayın, gelin, kurulayın. Ondan sonra hamuru tekrar bir dokunun. Bak, bakacak, bakıp göreceksiniz ki eliniz hamura yapışmıyor. O yüzden, e, bırakabildiğiniz kadar hamuru yumuşak bir vaziyetteyken bırakın. Şimdi, e, yoğurduğum kabın içerisine tekrar koydum. Hamur iki katına kadar, kabarana kadar, mayalanana kadar dinlenmeye bırakacağım. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar. Bu kadar mayalanması yeterli. Hamurumu tezgaha alıyorum. Mini pi-, mini pideler yapacağız dedim. O yüzden hamurumu sekiz eşit parçaya böleceğim. İki tepside sekiz adet pide pişireceğiz. Bu pide bize fazla diyenler olacaktır. Bize de fazla arkadaşlar. Ne yapıyorum? Streçliyorum, buzluğa atıyorum. Hatta bir abonem şey demişti, hani böyle üzerine su serpip öyle buzluğa kaldırıyorum. Isıttığımda daha yumuşak bir şekilde ısınıyor vesaire demişti. Aynı gün atarsanız hiç sorun olmaz. Buzluktan çıkartın, yine böyle bir su serperseniz hani buharda pişmiş olur, ısınmış olur. Isıtırsınız, ilk günkü tazeliğinde yersiniz. O yüzden bu şekilde fazla yapmanız daha iyi. Her zaman her zaman ekmekle uğraşmazsınız.
Kenara alıyorum bezelerimi. Evet, şimdi, e, yağlı kağıdım bitmiş. Ben tabanını mısır unu ve, e, normal beyaz un ile unlayarak koyacağım. Normalde yağlı kağıt olsa dahi ben birazcık mısır unu serpmesini seviyorum. Çünkü böyle fırından almış gibi o alt kısmının biraz unlu olmasını seviyorum açıkçası. E, sizlere de tavsiye ederim. Mısır unu yoksa sadece beyaz un serpseniz de olur. E, biraz bolca döktüm çünkü, e, yani yapışsınlar istemiyorum. Yağ da dökülmez ekmeğin altına. O yüzden bu şekilde bolca unladım. Her bir tepsiye dörder adet bezeyi koydum. Üzerinde kapattım. En az yirmi dakika dinlendireceğiz bu şekilde. Ben tam yirmi dakika dinlendirdim, mayalandırdım tekrardan. İkinci tepsim bu da. Evet, bunun da üzerini kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Mayalanmaya tekrardan. Çok rahat bir şekilde açacaksınız. Şimdi üzerine şifa bulamacı yapacağım. Ee, öncelikle ilk etapta iki yemek kaşığı pekmez ekliyorum ama yaklaşık bir üç yemek kaşığı kadar oldu. Çünkü biraz ilk kaşıkta biraz fazladan döküldü ama ben size şimdi kıvamını göstereceğim. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, ilk etapta üç yemek kaşığı da un döktüm. Ondan sonra yarım çay bardağı kadar su ilavesi ederek bulamacımı yaptım. Daha sonradan bir iki yemek kaşığı daha un ekledim. Böyle kıvamını kendime göre ayarladım. Ee, kıvamı tahin kıvamında olmalı diye düşünüyorum. Yani olmalı. Ee, ben bu bulamacın lezzetini ve pideye vermiş olduğu rengi çok beğendim. Yani kolay kolay, e, yumurta sarısı gene kullanmam diye düşünüyorum artık. Daha önce de kullanmıştım bir tanesinde. Hoşuma gitmişti. Bir daha yaparsam bulamaçlı yaparım diyordum zaten. E, pekmez yoksa eğer yumurta sarısı kullanabilirsiniz tabii ki. Biraz daha suyla açtım. Biraz daha un ekleyeceğim. Çünkü, e, rengi bana biraz koyu geldi. Pekmez de çok fazla olmasın. Böyle açık kahverenginde olsun. Görmüş olduğunuz gibi benimki çok koyuydu. Şimdi beyaz ile biraz daha hem rengini açacağım hem, e, kıvamını koyulaştıracağım.
Evet, bakın bulamacım hazır. Şimdi yirmi dakikanın ardından ilk örtüyü kaldırıyorum. Bakın çok güzel tekrardan bir tepsi mayası olmuş. Üzerine şöyle elimle bulamacı alıp yayacağım ve çok rahat bir şekilde pufur pufur böyle o kadar güzel bir şekilde mayalanmışlar ki çok rahat bir şekilde elinizle açacaksınız. Dilerseniz daha kalın bir şekilde bırakabilirsiniz. Ben ince bir şekilde bıraktım. Bir de şu konuya da değinmek istiyorum. Önceki pide tariflerimde, ekmek tariflerimde mayalanma sürelerinin çok uzun olduğunu, işte bunu yapacağıma fırından alırım vesaire gibisinden yorumlar geldi. Mayalanma aşamalarının önemini göstermek için iki tepsiyi size göstereceğim. Bu tepsiyi e, tepsi mayası yaptırmadan direkt işte bu bulamacını sürüp, şeklini verip, susamını, çörek otunu atıp fırına göndereceğim. Bir de ikinci tepsinin e, bu pişe, pişene kadar ikinci tepside bir on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası olmuş oluyor. Hepsini hazırladıktan sonra en az bir on beş, on beş dakika tepside beklemiş oluyor. Bir de o ikincisinin halini göstermek istiyorum. Sonucu siz görüp karar verin. Tepside bu şekilde şekil verdikten sonra ister bekletin ister bekletmeyin. Sonucu sizlere göstereceğim. Elimle bakın bu şekilde bulamacı sürüp açıyorum. Yani bu da güzel oluyor ama tepside de tekrardan bir bekletirseniz daha yumuşak, daha fazla kabarmış bir pideniz oluyor. Tercih sizin. Bakar mısınız? Pufur pufur. Bu arada fırınımı iki yüz yirmi derecede ısıttım. Ee, ekmekleri fırına koyunca iki yüz dereceye düşüreceğim. Şöyle küçücük bir kabın içerisinde kaynar su koydum. Fırının en köşesine koyacağım. Normalde, e, suyu koyduğumda tabanı kızarmıyor. Kızarmayınca da işte altı pişmedi göstermediniz vesaire diyenler oluyor. Şaşırıyorum açıkçası. Arkadaşlar su buharı olduğu için, e, buharda pişen yiyecekler kızarmaz zaten. Altı pişti, pişiyor ama kızarmıyor. O yüzden size hani yanıltmasın diye küçücük bir kaba koydum. En köşeye, e, koydum ki hani fazla etkilemesin diye. Ve kaynar su olsun ki hani etki etsin. Soğuk su da koymayın. E, bu da ikinci tepsim. İlk tepsim pişerken bunu da hazırladım, koydum ve tepside en az on beş dakika kadar beklettim. Tepsi mayası olmuş oldu şekil verdikten sonra. Bunu biraz daha, e, farklı bir şekilde yaptım. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarını vesaire, e, şekil vererek tam bir Ramazan pidesi şeklini verdim. Üzerine de çörek otu, susam serptim. Olmasa da olur tabii ki.
İlk tepsim fırından çıkana kadar bunlar bu şekilde bekleyecek. Üzerini vesaire örtmüyorum. Alt üst ayarda fansız pişiriyorum. iki yüz derecede pişiriyorum. Bu ilk çıkan tepsim. Bakın yumuşacık. Bu da yumuşak. Gayet güzel. Ama ikinci tepsiyi de göstereceğim şimdi size. Siz karar verin. Tabanı da bu şekilde. Bu, bu arada bu fazla unları ne yapacağız? Ben, e, kavrulmuş un, mısır ununu kuymağı çok seviyorum. Bir kenara alacağım. Kuymak yapımında kullanacağım. Bu unu kesinlikle dökmüyoruz. Kavrulmuş un elde etmiş olduk. Evet, bu da ikinci tepsimiz. Bakın daha fazla kabarmış. Daha güzel. O yüzden size tavsiyem tepside şekil verdikten sonra bir on beş dakika kadar bekletmeniz. Ondan sonra fırına sürmeniz. İçini, dışını, o yumuşaklığını sizlere kesip göstereceğim. Bu arada hala videomu buraya kadar izlediğiniz ve videomu beğenmediyseniz lütfen beğenin. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir emoji de olsa yorum bırakmanızı istiyorum. Evet, ekmeğimi şöyle bir bıçakla kesip içine göstermek istiyorum sizlere. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.